Elif, podyum senin.
Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami, quédate. Si tú eres la manzana, entonces yo te morderé.
Hoş geldin Elif.
Merhabalar. Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Biz de iyiyiz. Haydi bakalım, nereye gidiyorsun? Düğün nerede?
Evet, biraz aslında nikah tarzında, çok düğün vibe'ı yok bugün bende.
Ama konsept düğün.
Evet ama tabii yani düğün sonuçta evleniyor, gelinlik var ama böyle bir balo salonu, düğün salonu değil. Biraz daha nikah havasında.
Nikah. Tamam. Evet arkadaşlar seni eleştirsinler bakalım kim ne düşünüyor?
Ben büyük bir abla olduğum için biraz daha ağır olmak istedim.
Sisi.
Evet. Elbisen sade aslında, şık, güzel bir elbise. Ama seni daha farklı görmek isterdim.
Bu ne demek şimdi?
Yani şöyle...
Bir ayağa kalksana.
Tabii ki de.
Bu kadın böyle giyinip bu elbiseyi böyle yorumluyorsa işte az önce Ivana söylediğimiz şey, Bir sıkıntı var.
Tamam, yorumluyorum o zaman. O çanta, o ayakkabı, yani çantanın bir kere o elbisesiyle hiçbir şekilde hiçbir alakası yok. O ayakkabılar yerine diyorsunuz ya mesela bilekte ayakkabılar ya da o elbisenin boyu mu daha kısa olabilirdi? Yani Elif'in çok güzel elbiseleri var. Gördüm de bu burada.
Mutlu değil.
Yani değil, bu değil. Yani nasıl yorumlamam gerektiğini gün geçtikçe daha çok iyi kavrayabileceğime eminim Hakan Bey.
Bana ne ya?
Hayır, kalp kırmamak için bazen
Yani biraz evet.
Hayır, Bir şey söyleyeceğim hayatım.
şey yapıyoruz.
Şimdi bu elbiseyi bu şekilde kombinlemiş kadın buraya az önce senin yaptığın ilk yorumu yapamaz. Burada bir şey var. Gerçekçi olun. Ay bu konuda en gerçek sensin gerçekten.
Şimdi bir de motivasyon
Kalp kırmak, kalp kırmak, ben size kalp kırın, küfredin, bağırın demiyorum.
Yo, hayır, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ama ne oluyor biliyor musun? Sen böyle yorum yaptığında seninle ilgili soru işareti uyandırıyorsun bana.
Senin zevkine şüpheleniyoruz.
Evet. Onun için çoğunlukla yorum yapmamaya çalışıyorum.
Öyle bir dünya yok. Sen bunu böyle giyer misin?
Hayır tabii ki de.
Neden giymezsin? Bunu açıklayacaksın.
Bu değil çünkü yani.
Kötü yorum yapınca arkada bize trip atıyorlar.
Bu değil.
Bir şey söyleyeceğim ama biz
Niye böyle dedi?
Evet ya.
burada size...
Öyle bir dünya yok.
Siz
Bir dakika.
Kızıyorlar, trip atıyorlar.
yarışmadasınız ya, yarışıyorsunuz burada.
Yani mesela şöyle Hakan Bey, biz bir yorum yapıyoruz. Yorum kötü, bu Elif şahsi algılama. Kötü bir yorum yaptık değil mi? Sonra arkasında ona bilenip bir yerden öyle bir patlıyor, öyle bir üzerimize geliyorlar ki ben diyorum ki nereden yorum yaptım, nereden muhatap oldum diye oturup
Öyle bir dünya yok. Ay
Bir şey
sinirim
niye hiç bunu
söyleyeceğim.
bozuluyor.
takmıyor? Aferin Ay sana.
Biz size söz hakkı veriyorsak buradaki... Siz o zaman neden biz size söz hakkı veriyoruz? Gerçek yorumlarınızı burada duymayacaksak. Burada en doğru yorumları yapabilecek potansiyelde olduğuna inanıyorum.
Yani sen bazen bir şey var ama o bir şeyi de biliyorsun ve söylemiyorsun bence.
Ya stil sahibi olan kişi hemen zımba gibi cevap verir.
Aynen öyle.
Kendinden emin olur.
Ve sen yani sen şeysin.
Bu kendini ifade edememe biçimi senin kendinden emin olmadığın kanısını
Evet, özgüven yok.
Aynen.
uyandırır bizde. Özgüvenin olmadığı kanısını uyandırır. Özgüvensiz bir kadın da benim için asla ne şık olabilir ne stil sahibi olabilir. Gizem bir şey söyleyecekti.
Ben mesela birkaç ya dünkü bölümdü ya da ondan öncekiydi. Ben eleştirdim mesela, üstüme yürüdü, bana demediği laf kalmadı.
Kimin?
Elif'i.
Aa.
Evet, kaç gündür de gergin diye o yüzden yorum bile yapamıyorum ama yapayım yorumda.
Arkadaşlar konunun bununla ne alakası var Gizem?
Ama
Ben sana...
Konu tam olarak
eleştirdim diye oldu.
Bir
Evet, aynen
bu ama.
dakika, bir saniye.
konu tam olarak bu.
Ben hangi konuyla ilgili senin üstüne yürüdüm?
Eleştirdim diye oldu zaten ya sen.
Ne zaman, hangi konu? Bana bir konuyu anlatır mısın bir saniye?
O eleştiri konusu Burada tamam ay muhabbetinden sonra çıktı, eleştirdim, ondan sonra çıktı orada dedi provadan sonraydı o.
Podyumdan bir saniye. Alakası bile yok Gizem, şu an konuyu sapıtıyorsun.
Şaka gibi değil mi?
Ben yorum yapmak istiyorum.
Bir saniye, bu konuyu kapatabilir miyim?
Yürüyüş muhabbetinden Ay'la tartıştık, geçtik.
Yürüyüş... Tamam, mevzu oydu.
Sonra podyuma geldik, giyindin, seni eleştirdim. Ben zaten istemiyorum artık böyle falan. Bu tepkileri sen verdin Elif.
Arkadaşım konunun beni eleştirmenle hiçbir alakası yoktu ki.
Konu canım, anlatıyorum. Yürüyüşten açıldı. Sonra podyuma çıktın.
Evet.
Kıyafetini ve seni eleştirdim. Arkada istemiyorum artık falan triplerine girmedi mi Sema?
Tamam da sen beni eleştirdiğin için ben böyle bir şey söylemedim ki. Hiçbir alakası bile yok.
Tamam, üstüne denk geldi o zaman.
Bir yanlış anlaşılma var çünkü
Tamamdır.
Tamam, okey.
alakası bile yok.
Burada bir şey var ama. Burada haklısın, ben sana katılıyorum Gizem. Hadi gel bakalım. Pardon Ayhan'ım.
Ayhan'ım buyurun.
Aycım buyur.
Acımasızca eleştirilerinizi açığım, buyurun lütfen.
Konsepte uygun değilsin. Söylediğin konseptinle basitliğini kapatmaya çalıştın ama olmadı.
Konsepti neydi?
Çok şaşalı bir düğün değil, sadece nikah oluyor dedim ve ben ablayım, biraz daha ağır olmak istedim.
Evet, kombinini bununla kapatamadın. Ayakkabıların çok kötü gözüküyor. Elbisen sade, birazcık daha böyle saçın olsun, farklı bir model isterdim. <coughs> Daha da sanki yaşını büyük göstermiş bu saç modeli.
Evet, büyük göstermeye çalıştım yaşımı.
Büyük göstermeye mi çalıştın?
Hı hı, biraz olgun olmaya çalıştım.
Ha, yaşın 50 yaş olmak istedin yani.
Aynen öyle olmak istedim Aycığım. Teşekkür ederim.
Bilemedim, çok sade buldum seni ya. Çok sade buldum.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıların da kötü gözüküyor çantanda.
Tamam, başa sarma. Gel.
Hoş geldin Elif.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Elbisen kötü değil. Üzerinde duruyor, güzel duruyor. Çantanından biraz yaşın kattı ve demodeleşti bu durumu.
Hı hı.
Çok daha modern kombin yapabilirdin bu elbisenin altına. Ve mesela saçta da bir şey de yapabilirsin. Ne bileyim bir tül bir şey de yapardın. Yani şeyde bir bağlabilirdin, bir şey yapabilirdin. Modern şık tarzında yaratabilmek için. Çünkü saten biliyorsunuz klasik bir kumaş. Ayakkabı da mutlaka siyah olmalı.
Bu ayakkabı da hiç kabul etmiyor. Ama elbiseni de kötü bulmadı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aslan.
Merhaba Elif, hoş geldin.
Merhaba Aslanım.
Şimdi ben hiç beğenmedim ama elbisen gene kabul edilebilir modernlikte ve güncel bir elbise.
Hı hı.
Yani Melis gibi değil. Ama Melis'ten bir tık iyisin. Yani <laughs> iki tık değilsin. Puanımı tahmin edersin o yüzden. Ayakkabıların çok kötü gözüküyor. Olacak şey değil. Bir problem mi yaşadın? Hani bu muydu giyeceğin ayakkabı?
Yok şimdi şöyle bir ayakkabım vardı ama zaten o hiç olmayacaktı. Ayakkabım olmadığı için yani bu elbisenin altına hiçbir ayakkabı uyduramadım.
Nasıl uyduramadın siyah elbisenin altına?
Simsiyah bir ayakkabı.
Kendi stilettom, siyah stilettom vardı.
Yani
Daha önce onu kullanmıştım, onu kullanmak istemedim. Taşlı böyle
keşke kullansaydın.
Evet.
hani taşlı bir şey de kullanmak istemedim.
Yani bu çok alakasız, bilmiyorum. Ben hiçbir bağlantı göremiyorum kıyafetinin totalinde.
Ben de hani şey elbise çok hareket yani desen ya da bir taş olmadığı için hani ayakkabıda biraz böyle bir renk kullanmak istedim.
Şimdi bu ayakkabı simli olmasaydı, full taşlı olsaydı belki olurdu.
Yani ben bir tek elbiseni <coughs> up to date, güncel mi? Yani güncel buluyorum. Küpe, çanta, ayakkabı korkunç benim için. Yorumum bu kadar.
Şimdi konseptin orada aya katılmıyorum. Evet, bu nikah da olabilir. Nikahın da starı olabilirsin. Çantanı yani elbisenden nefret ettim. Ama mesela bu elbisenin şusu olmasa...
Çok daha modern oldu.
Bak şimdi. Bu elbisenin...
Hem de biraz memiş büyüdü. <laughs>
Bak şunu, bunu o zaman abiye olarak kabul ederim o önündeki drapeyi.
Evet, ince askı.
Anladın mı şimdi?
Evet.
O zaman bu çanta olur. Ama ayağındaki ayakkabının hiçbir koşulda oluru yok. Ya sen ne oluyor? Sen bir kafanı mı çarptın? Ne oluyor ya? Geçen hafta iki kere gördüğüm kız nerede?
Biraz öyle oldu.
Bu hafta başı mıydı? Artık ayımı günümü şaşırdım.
Geçen haftaydı Hakan Bey.
Korkunç, korkunç ya. Ama yine Melis'ten daha iyisin.
Teşekkür ederim.
Hadi çevir.
Benden 5.
Teşekkürler.
Benden de sana bir 5.
Evet, Melis. Melis 2 mi verdim sana? Eyvah.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Buyurun aslanım.
Ben 4 veriyorum.
Teşekkürler Aslan.
Evet, şimdi podyumda en büyük değişim. Kız sarıyken taksaydın kapüşonu. <laughs> Hadi gel, podyum senin.
Me tienes loco enamorado, como un niño siempre ando ilusionado. No. Baby, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose, tiernamente mirándonos. Así que solo baila, baila conmigo. Solo a ti te necesito y solo baila.
Baila conmigo, baby, tú eres mi delirio y solo baila. Baila conmigo, aunque sea por un ratito y solo baila. Baila conmigo, baby, tú eres mi delirio.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sema.
Size yaptığım yorumun aynısı.
Zaten biz arkada Sema'ya bunu anlatamıyoruz. Yani bize bunu anlatamıyoruz.
Aşkım anlatamazsın. Anlamam. Çünkü sen hazır giymişsin gelmişsin. Hayır bak desen ki bunu ben kendim
Birinden aldım.
Ya hazır diyor.
düşünerek yaptım.
Allah aşkına arkadaşlar, bu Sema kendi mi dikiyor elbiselerini?
Herkes hazır alıyor.
Hayır dikmek
Evet. Hayır ama
Atölyesi var.
değil
bir şey
He?
demek istedim.
söyleyebilir miyim?
Kalemle düğmesini boyuyor, marka takıyor.
Sema öyle demek istemiyor.
Atölyede by Sema.
O yüzden Demek
Durun
Ay sen hiç konuş.
istediğim o değil.
avukatı. Avukatı Ayhan'ım buyurun.
Ay hiç konuşmasın bence bugün.
Sadece yani mankenin üzerindeki elbiseyi almışsın, üstüne geçirmişsin. O yüzden sana böyle bir yorum yapıyor. Yani birazcık kendin bir şeyler ekleseydin böyle bir yorum yapmazdı.
O çantayı getiren kişi bana bu yorumu kesinlikle yapamaz Aycığım.
Demek istediği o. Aşkım ne alakası var? Sana şu anda kötü bir yorum yapmıyorum.
Sana
Sadece hazır bir parçayı vitrindeki mankenin üstündeki kıyafete bakmışsın, almışsın diyorsun ya hani sen de yapsaydın madem.
saçma bir yorum yapıyorsun.
Ben zaten biliyordum sizin direkt o markanın o kıyafetlerinize koşacağınızı. O yüzden böyle bir şey yapmadım.
O yüzden mi çok az puan aldın?
Nereden biliyorsun?
Çünkü herkes oradan alıyor. Şu anda...
Şu an markayı biliyor musun? Ben biliyorum o.
Hayır, herkes direkt oraya koşuyor. Çünkü en farklı, garip şeyler istiyorsunuz ya.
Benim babamın tekstil şeyinin yanındaydı, oradan biliyorum.
Onların da kafası oraya gidiyor ve oradan alıyor. Dediğim gibi de çıktı. Biliyordum çünkü.
Tamam da sen parçaları birleştirip yine yapamamışsın Aycığım yani.
Çok büyüdü orası. Eskiden küçücük bir mağazaydı.
Nasıl yani yapamadım?
Yapamamışsın.
Gayet de güzel puanlar aldım.
Üst üste konuşmayın.
Bence de.
Ya biz çok iyiyiz demiyoruz ki zaten. En azından çabalıyoruz. Ben eve gittiğim zaman ne
Evet.
Aşkım bir gömlek.
giysem, o eteğin üstüne kazak mı giysem, gömlek mi giysem, şu takı. Ben bunu kafamı patlatırken senin gidip orada hazır bir şey almış olman benim
Ben de bunu taşlı bir ayakkabıyla...
Evet, ben öyle
zoruma
Ben de
yapardım.
gidiyor.
bunu taşlı bir ayakkabıyla giyebilirdim mesela.
Aynen.
Giymedim. Kendi kombinimi yaptım. Başka bir çanta alabilirdim. Gözlük takmayabilirdim. Küpe takabilirdim.
Bak ben aksesuarlarına, çantana, ayakkabına bir şey demiyorum.
Böyle büyük bir küpe.
Kendi tarzını yansıtmışsın bence de.
Ama şimdi bak, konuştuğunuz şeyde şunu anlamıyorsunuz. Tekrar söyleyeceğim bunu. Şimdi sen de bir gömlek, bir şey almışsın, etek almışsın. Elbise giyen kim var? Mesela bakacak olursan Gizem de bir elbise giymiş. O da bir elbise giymiş.
Evet.
Önemli olan o ana parçayı nasıl kombinlediğiniz. Sizin stilinizi bu ortaya çıkarır. Aslında siz şu an bu kadar patırtıyı, gürültüyü çok güçlü durduğu için yapıyorsunuz. Bak.
Bu arada %80 taşımak.
Yok doğru söylüyorsunuz. Çok iyi gözüküyor.
Bak, çok güçlü olduğu için bak sadece elbise gitmiş şimdi bu zaten bir elbise aldığında üzerindeki elbise tek parça satılmıyor.
Ben buna katılıyorum.
Zaten bu böyle bir elbise.
Ama Hakan Bey o zaman bir emek olmuyor ki. Ben de gideyim
Aşkım bak bir
Bir şey söyleyebilir miyim?
alayım o zaman.
dakika, emek dediğin tarlaya soğan domates ekersen olur.
Sema çok saçmalıyor.
Ne giyeceğim bu emek değil. Emek bu kadar kolay bir şey.
Ama bir düşünmüyor.
Emek bu kadar basit harcayabileceğiniz bir, telaffuz edebileceğiniz bir kelime değil.
Semacığım, Hakan Bey.
Anladın mı? Emek, emek. Taş mı taşıdın lan?
Ama en azından hani kendi fikri bir şey olur yani.
Kendi fikri gözlük.
Çekil ya.
Kendi fikri ayakkabı, kendi fikri çanta. Doğru mudur yanlış mıdır onu az sonra tartışacağız.
Makyaj, saç.
Saç, makyaj, küpe, anladın mı şimdi? Sende de senin emek dediğin şey orada altına giydiğin ayakkabı, taktığın takı.
Yok, ben çok iyi demiyorum zaten.
Şunu anlayın bak. Burada bu kız güçlü diye hepiniz bir tarafınızı yırtıyorsunuz. Sen ne söyleyeceksin Gizem?
Ben dediğinizi söyleyecektim. Çok iyi duruyorsun.
Sema bir şey soracağım.
Teşekkür ederim bir tane.
Bu yarışmada mı bunu yapmamalı diyorsun yoksa stil sahibi bir insan?
Evet yani ben de bilirim gidip hani hazır görüp giymeyi ama doğru bulmadığım için kendim hani bir parçaları birleştireyim istedim.
Şimdi hiç yapmıyor musun? Vitrinde gördüğün bir şey alıyor musun?
Hayır, hayır.
Aslanım.
Ben alıyorum mesela.
Elbise alıyor musun görüp beğenip?
Ben alıyorum.
Beğenip alıyorum ama o elbiseyi değiştiriyorum mesela.
Nasıl değiştiriyorsun?
Yani çok ufak dokunuşlar
Yırtmaç yapıyor şurasını.
Ne yapıyorsun?
yapıyorum. Mesela ben geçen ya örnek veriyorum belki hani çok büyük bir şey değil ama vatka takmak gibi mesela gidip elbiseyi yırtmacını yükseltmek gibi falan değiştirmek.
Utu yapıyor. <laughs> Evet. Çok ufak dokunuş.
Eğer sen kendi istediğin gibi bir şey bulursan değiştirmek zorunda kalmazsın.
Hı hı.
Aynen.
Ben alıyorum yani vitrinde bazen gördüğüm şeyi ben alıyorum.
Değiştiriyorsun, okey. Ama
Çok full look çok beğeniyorum, alıyorum.
Tabii ki alıyoruz. Hepimiz alıyoruz. Tek parça elbise demek bu.
Ha, bu markayı almıyorum, başka marka alıyorum ama yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım benim.
söyle.
Şimdi Sema geçen hafta siyah, burası tüylü bir elbise giyindi. Tek bir elbise.
Markaya güvenle alakalı bir şey. <laughs>
Sadece yırtmacını birazcık uzattığını söyleyip savunuyor. Çok da şıktı ve siz de çok beğendiniz.
Heh.
Evet.
Al çok güzel bir yorumdu.
Küçük dokunuş bu işte.
Dur bir dakika.
Ama anlamıyorum.
Başka çeliştiği bir şey
<laughs> Bir şey yok.
Burasını yırtmaç açınca o elbise...
Yırtmaç açınca sen ondan iki kademe yukarı.
Hayır ama en azından hani onu aldığım zaman düşünüyorum
En azından.
Hakan Bey bir şey söyleyebilir miyim?
hazır değil yani.
Saçmalıyorsun.
O
Bak.
Hakan Bey, Sema'nın tek sorunu ne biliyor musunuz? Kendisini güçlü olarak hazırlıyor, onu etrafa bakınca göremiyor ya, onun içinde eziliyor, böyle patlatıyor da aslında kendinin farkına varsan bu diyaloğa girmezsin bile. İyi gözüküyor kız Sema yani.
sadece hani ben düşünüyorum ya onunla öyle gidip alması o an ne
Bugün taktı.
Aşkım seni çok güzel patlattı şu an.
bileyim yani bilemiyorum.
O tüylü elbiseyle.
Bir şey söyleyebilir miyim Hakan Bey?
Sen de o elbiseyi söyle, söyle yoksa susmayacaksın.
Ya çünkü ben burada çıldırıyorum. Kendi sürekli yorum yapıyor ya, Sema'nın lafından, yani lafında böyle sabote etmek istemiyorum ama aynı etekten bende de var. Ve ben mağazaya gittiğimde böyle yarım mankenlere bu eteğin üzerine aynı bu şekilde saten bir gömlekle kombinlemişlerdi.
Ama ben oradan görerek, ama ben hayır
Aa, pardon.
Yani
oradan görerek almadım.
Nasıl yani?
kombinlenen şey söylüyorum. Eteği ben aldım, hatta bu tarz gömlek gitmedi diye ben böyle salaş bir siyah tişörtle kombin
Pardon. Aa.
Peki eteği markası kontrol et.
yaptım.
Aynı marka mı?
Aynı mı? Bakalım.
Evet evet aynı marka ama ben internetten
Ya %100 olması lazım.
İşte o
Bu marka mı?
Vitrin modeli.
zaman bitti
Bu marka mı?
Aynı.
konu.
ben
Semacığım artık
Bende var.
Bu marka
bitti.
aldığım yerin fotoğrafı var.
mıymış?
Siteden aldım. Hiç o
Güvenmiyoruz artık Sema.
Şunu da arkada söylemiştim
şekilde kombin olarak görerek
Mağaza iki
markayı.
almadım.
mağazasında da Cevahir'de de Kapasite'de de aynı kombin vitrininde
Diyor ki yani Sema...
Manken üzerinde bu kombin vardı değil mi?
var. Evet, ben aldım çünkü ben
İşte o zaman artık bitti.
Ay, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. An itibariyle şunu sakın unutmayın. Şu an otururken bile yaptığınız davranışlardan dolayı burada ve backstage'de şu an otururken bile yarışmadan diskalifiye olabiliyorsunuz.
Evet.
Artık bu yeni karar yönetimin. Zaten hep böyle bir Hak vardı ama bunu artık çok daha geniş kapsamlı. Burada otururken bile bir anda şu an içeriye gönderilip yarışmayı terk edebilirsiniz. Lütfen daha saygılı olun birbirinize. Önce kendinize, sonra başkalarına ve bize. Bir kendinize gelin. Bu son uyarı. Bir daha böyle bir uyarı olmayacak. Direkt söylenecek şey ne biliyor musunuz? Ay seni içeri alıyoruz ve bitti. Bir daha geri dönüşün yok. Bu arada bununla ilgili de takımlarınızı seçerken size bir şey söylemek istiyorum. Mesela ya da yeri geldi söyleyeyim şimdi. Takımlarınızı oluşturdunuz ya, sizin takımınızdan biri diskalifiye olduğunda 4 kişi devam etmek zorundasınız. Yani takımınıza insanları seçerken hani hep diyoruz ya şıklık bir pakettir. Davranış ve insanlara olan tavırlarına da dikkat edin. Tabii ki ne giydiğine de bu yarışma bir moda yarışması ama hani karakter en büyük elbisedir ya bizlerin üzerine giydiği tavır. O yüzden
Tarz ve klas.
aklınızda olsun. Neyse bu konu böyle çok uzar gider. Bence her gün bu konuyu konuşuruz biz. Gelsene bir.
Benim mi sıra?
Gözlüğünü çıkarır mısın benim? Kapüşonunu da aç. O kadar güzel görünüyorsun ki. Bu Matrix'te bir başrolde bir kadın vardı ya kısa saçlı. Neydi onun adı? Ona benziyor.
Ne olur hatırlatın.
Bence kısa bile, bak kısacık bile yapabilirsin saç.
Ben Noah'yı tanıyorum da.
Trinity, Trinity.
<laughs> Noah mi?
Trinity.
Noah mı?
Çok da beğenirim.
Bak çok iyi duruyorsun.
Hatırlıyorum.
Teşekkür ederim.
Senin zaten vücudun çok iyi. Ama sen de böyle çok ince bir çizgidesin. Kime demiştim bunu? Gizem'e mi söyledim?
Melis.
Avam.
Melis.
Melis'e mi söyledim bak. Sen de çok ince bir çizgidesin. Giydiğin şeyler seni oraya da taşır, çok iyi de gösterebilir. Bu iyi gösteriyor. Ta ki çantana ve ayakkabına bakıncaya kadar.
Şöyle.
Bunun hiçbir şeyi yok. Burada sen siyahtan başka hiçbir çanta alamazsın eline. Konu kapandı. Senin burada starın o taşların. Arkanı dön. Çok güzel. Aslında mesela ben olsam önünü siyah isterdim.
Arkası.
Sadece arkada o taşı bırakırdım. Çok daha güçlü olabilirdi. Şu kafandakini ver bakayım.
Şöyle bir şey de alabilir eline, çanta gibi. Hani atıyorum bu şekil.
Aslanım vardı. 3 tane çanta vardı.
Vardı da ne oldu?
Bunu seçtim.
Tebrikler. İşte bu senin stilsizliğin oluyor. Şimdi benim için biraz fazla yarışıyor. Bu haliyle çünkü burada kolyen daha anlamlı. Oraya bir tane daha taş ekleyebilirdin. Arkanı dön şimdi. Yani sadece burada tutuyor olmak bana başka bir hava veriyor. Çünkü burada iki elbiselik şey var, anladın mı?
İki elbiselik kombin var. Bu elbiseyi bu iki şekilde de kullanabilirsin bu arada. Genel olarak baktığımda çok güçlü duruyorsun ama ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Hoş geldin Elif.
Hoş buldum Ivana Hanım.
Canım, çok kıskandılar kızlar sana.
Nasılsınız? Evet ya, bugün gerçekten bayağı kıskanıldığımı düşünüyorum. Özellikle Sema bugün benimle çok uğraştı. Anlam veremedim.
Yani bayağı bir...
Yani taktı, yani elbiseyi almışsın giymişsin. Kendisi de geçen gün geldi siyah bir elbise, şurasında tüy. Yırtmacını şuraya kadar kesmiş diye yaratıcı olduğunu düşünüyor.
Zaten kombin, kendin kombin hazır olduğunu öğrendik.
Bayılıyor o açmaya, o yüzden kesiyor. Onun tarzla alakası yok.
Ondan dolayı Semacığım artık yani bence bu tarz konuşmalar yapmayalım.
<laughs> Açıyor bak, topar.
Çünkü biz de soğumaya da çalışıyoruz. Sen de üzerindeki hem de hazır kombini giymişsin.
Bak kendini patlattı.
Evet.
Bu arada ben bilmiyordum yani, ondan ilk defa duyuyorum.
Hadi oradan.
Ben görerek yapmadım.
Hadi oradan.
Bunun vatkaları yoktu mesela. Olmuş ya da olmamış bilemeyeceğim ama.
Neyse konu kapattık.
Hadi oradan.
Zaten gömlek ya da tişört giydi sadece, başka bir şey değil.
Üzerindeki elbise çok yakıştı sana. Bunu herkes taşıyamaz.
Teşekkür ederim.
Buradaki 3-4 tane kız belki giyebilir. Ondan dolayı hakikaten sadece doğru seçim ve taşıyamak da çok çok önemli. Üzerindeki çantanın, evet Hakan kapattığı anda o taşları çantada belki ama bu tarz çanta değil.
Evet.
Tabii ki renk katabilirdin. Ama ancak böyle bu durumda. Ayakkabını görmüyoruz ama herhalde şeyde topuk, kalın topuk.
Şöyle yapmak istedim.
Bakayım.
Siz hani kapılı uzun etekli açık ayakkabı görmek istemediğiniz için biraz da yüksek topuk olsun diye şöyle
Görmediğimde hiç problem yok.
Şimdi
şöyle bir şey seçtim.
Çok spor. Çok spor.
bu deri kapanınca ya platform görünüyor, geçerli diyeyim.
Hı hı.
Ama saçı çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Hakikaten.
Es geç.
Bir şey ekleyeceğim, bir şey ekleyeceğim. Lütfen kulak arkası yapma saçlarını. Kapat kulaklarını.
Heh.
Şimdi koyu renk ve bu modern kesimde hiçbir kadın kulak arkası yapmamalı. Bu kulak arkası yapmak alaturka yapan bir şeydir.
Evet. Evet.
Şimdi tekini kulak arkası yap, teki böyle kalsın. Onu yap öyle. Bak şimdi. Tek taraf olunca okey. Ama ikisini açtığında no. Hep böyle ol.
Onu gözlükten dolayı.
Hep böyle olmak.
Ama
Gözlükten dolayı hiç bahane değil o.
ıslak yapsaydı böyle biraz daha şey olsaydı o
Evet.
O başka bir şey.
zaman şey olurdu. Çünkü <coughs> yüzün keskin ya senin çenesinin o durunu güzel yani
Hı hı.
Ona çok yakışıyor yaptı.
gösterebilirsin. Yakışıyor.
Yaptım, evet.
Böyle o ıslak saç herkese yakışan bir şey değil.
Çok da sevdim.
Şu an daha da güzel olacak çünkü koyu renksin.
Sana çok yakışmıştı.
Yine yap.
Onu yaptı.
Tamam. Sizin için bir kombinde daha yapayım.
Yani o renk olmadan bu saçla dediğin gibi onu burada en yakıştırdığım benim başkası
Evet.
Evet, siz söyle.
yaptı mı emin değilim. Sen mi
Sisi de yaptı galiba.
Funda yapmıştı.
yaptın? Funda yaptı değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Neyi? Saçını arkaya ıslatmıştı.
Bu saçını böyle arkaya yapıştır.
Yok, hiç beğenmemiştiniz, olmamıştı.
Sisi ilk gün.
Evet ama sen
Sisi ilk gün.
Aslı yapmıştı.
yaptın değil mi?
Aslı da yaptı da benim hiç olmamıştı.
Aslı yaptı.
Sisi ilk gün Sisi. Bir şey söylemek istiyor
Ha, Sisi yaptı.
Evet.
Sisi.
Aslı yaptı.
Sisi'ye de olur.
Elif'in elbisesinin altına Ay'ın ve Nur'un ayakkabıları da güzel, hani taş yakın olarak.
Olmuştu.
İkisi de güzel gider miydi peki?
Asla olmaz.
Tamam.
Aa. Ay.
Sus.
Tamam.
Evet Aslı.
Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Saçlarına gerçekten bayıldım. Bence hayat boyu böyle devam et.
Teşekkür ederim.
Benim şahsi fikrim.
Evet. Gerçekten bu arada çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yani evet.
Sonuna kadar.
Bir şey değil canım.
Kaç senedir öyle devam ediyordun bilmiyorum ama yani hayatına bir şeyler kattığımı düşünüyorum
Şöyle
Bu benim temiz
<laughs> kendi adıma.
gerçekten
kalbim.
Kesinlikle.
Bu benim iyi niyetim. Ne olacak ya? Bu insanlara kattığım, bu iyi niyet, bu güzellik.
elinizin değdiği herkes değişiyor.
Onun için buradayız arkadaşlar.
Evet.
Size yardım etmek için.
Ya gerçekten şöyle bir şey var. Hani o saçtan inanın rahatsızım ama boyamak aklımın ucundan hiç geçmedi. Ciddi söylüyorum.
Çünkü stilsizsin.
Çünkü eski eşin yapmış.
Hayır, sarıyı seviyorum.
Eski <laughs> eşin yapmış, ondan dolayı herhalde.
Bunu da o yaptı.
Bu nedir?
Bunu da mı o yaptı?
Kadınların ne?
Aa, sizin aranız iyi o zaman.
Tabii tabii.
Ha.
Çocuk var.
Çocuğumuz var tabii.
Böyle
Yani
Ha, çocuk var, pardon
olmalı.
ben özellikle iyi olması için elinden geleni yapıyorum.
bilmiyordum.
Çünkü kötü olmamız için hiçbir sebep yok.
Çok güzel. Çocuk varken iyi olmanız çok güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Boşanmış olup bence.
Özellikle ben ondan talep ediyorum. Beraber yemeğe götürelim, sinemaya götürelim.
Süper.
Sevgilisi var mı?
Aferin sana.
Var.
Seni
Çok
Olsun.
istemiyordur.
kıskanıyor beni.
Nefret ediyordur. Ama
Nefret ediyor.
Olsun ama yani.
kadınlar kıskanç ya, özgüvenli bir kadın kıskanmaz.
Ama
Ulan
Bu arada gerçekten
burada çocuk düşünülecek yani.
çocuğunun annesi.
Burada ilk düşüneceğin şey o.
buradan şunu söylemek istiyorum. Ciddi söylüyorum. Sevgilisi olabilir. Ben sevgilisiyle bile aynı masada yemek yiyebilirim. Hiç böyle bir problemim yok.
Yiyeceksin ya, yarın evlenebilir.
Yani inanın ki ben bu konulara çok açık bir insanım.
Aynen. Çocuğunuz var çünkü.
Kendisinde çok iyi bir insan olduğunu duydum ve biliyorum. İnşallah mutlu olurlar.
İnşallah.
Senin sevgili var mı?
Yok, hayır. Ben bekar olmayı tercih ediyorum İvan Hanım şu an. Yani çünkü
Doğru bir insan gelene kadar.
Bekarlık sultanlık be.
gerçekten çok rahatım böyle.
Doğru insan gelene kadar.
Ama ben her gece evleniyorum istersen.
İnşallah. Hayırlısı. <laughs>
<laughs>
Biz de arada bir evleniyoruz. <laughs> Ama arada her gece değil.
Bakalım.
Ben de neyim ben her gece? Can mı dayanır, buna para mı dayanır? <laughs> Ah, belli mi ettim?
Ay Hakan, deli dolu bir Hakan.
O zaman hadi Aslan puan ver. Aa, pardon konuş.
Konuşmayayım mı?
Pardon yine mi ben?
Aa, sen yani bütün özel hayatını <laughs> burada döktün ve bir...
Vay be ya çenesi düşmedi ya. Konuşa konuşa boğulacaksın neredeyse. Biz hiç.
Geliyorlar ona, geliyorlar. Şekeri düşmüştür onun.
Aa.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi.
Aa, bana da.
Güzel kız konuş yavrum benim.
Şimdi şöyle, ben bir konuda şunu söylemek istiyorum. Şimdi o arkanı bir döner misin? Şimdi benim başından beri takık olduğum bir konu var. Ben orijinalliği çok seven bir insanım. Yani bir marka ya da biri bir şey yapıyorsa onun böyle her türlü her insanda bunu görmek istemiyorum. Ya da her markada bunu görmek istemiyorum. Şimdi senin o arkandaki şeyi, markayı da biliyorum, üstündeki markayı da biliyorum. Ama bunu çok top bir marka yaptı. Şimdi onun üzerine bunların her yerden çıkması, bu şey olayının, iç çamaşırının gözükme olayı, bu benim hoşuma gitmiyor. Şimdi senin böyle baktığım zaman bence de çok güzel gözüküyorsun. Ama bence buralara, ben sadece fikren söylüyorum, başka markalar ne yapmış, ilk bunu kim yapmış ona bir bakın.
Hı hı.
Çünkü daha önce de gördük bu podyumda o iç çamaşırı olayını. Yani orijinalini yapmayacaksanız yapmayın bunu. Benim şahsi fikrim.
Yani bir şey söyleyeceğim. Şu demek istemiyorum, sen git o markadan al bunu buraya giy değil.
Çok net anladım ben sizi.
Ama kendi şey trick denir ne? O kendi numaralarına o değişebilir. Yani illa o değil.
Hı hı.
Ama bütün baktığım zaman çok güzel gözüküyorsun. Bir de şu taş olayında da bazı taş mesela okside taş çok daha iyi gözüküyor.
Hı hı.
Küpeden mi bahsediyorsunuz?
Bazı böyle gözü, okside taş nasıl anlatacağım
Küpe.
Elbise Swarovski.
Ivana?
Ha, elbise taşı.
Bak kolundakini
Elbise taşı o şeyinde.
Hayır, hayır.
göstersene Nur.
Evet, birinin kolunda demin gördüm.
Bak Nur'un kolundaki.
Okside o mesela.
Evet, anladım.
Koyu gümüş.
Daha koyu.
Koyu gümüş.
Alt zemini koyu aslında gibi değil mi?
Evet, bir tık daha koyu.
Eskilenmiş.
Ay, eskilenmiş işte okside değil mi deniyor, doğru
Evet.
Evet,
muyum?
Evet.
Ha.
eskilenmiş.
O daha güzel gözüküyor. Ama bütün baktığımda ben senin o kapşonlu, gözlüklü, buradaki yürüyüşün böyle bakınca bence son
Uğurkan yani eski, turşu.
Uğurkan aşk.
derece güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Uğurkom
Hadi puan
Bu sadece
aşkım.
verelim, çok konuştunuz.
fikirdi.
Hanımlar hiç susmadınız.
Haydi tamam. Ay var ya.
Al sana bir 7.
Teşekkür ederim.
Ben seni beğendim. Ve çok güzel taşıdın.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok beğendim.
Tek şey
<laughs>
Ay yalakalar.
çantana biraz şeyde oldu ama güzel bir 8 verdim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de çok beğendim. Şöyle vereceğim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Teşekkürler.